Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün unutulan hero'larda CYCLOPS aldık abi. Cyclops oynayacağız abi. Cyclops aslında sorunu mana abi. Manası çok sıkıntı. Bir de kaçma skill yok. Yoksa öbür türlü Cyclops çok kuvvetli bir çar. Mana ayakkabısı mı çıksaydım acaba? Direkt büyü mana şeyiyle başlayayım. Bunu aldık abi, güzel. <laughs> Uhu, iyi vurdu. Kardeşim, hayırlı olsun ya. Bir düşman kazandın. Saf basardım da o adama çok yem olabiliriz de. Ya fiske veya şey almayı düşündüm bir ara. Kalkan. Hayatta en nefret ettiğim ormancı tipi ve bitten şey yapıp alan adam. Uyuz oluyorum şu öyle tiplere ya. Yok sana kardeşim hiçbir şey. Yani Ata Orman da bence gayet gereksiz bir, yani olabilecek en saçma şeylerden biri. Çaldı bunu da. Adam 4 olacak, biz daha avucumuzu alacağız. Atlayacak şimdi. Hop. Şeyin arkasına geçelim. Şuraya bak ya, manam bitti ya. Şuna bir tur biraz vuralım. Bak şuradadır bence. Nata ölecek mi? Tabii ki ölecek. Nata kardeşimiz yatar tabii her zamanki gibi aşağı. Dokun ölecek. Kardeşim ha, dokunduk dokunduk. Salak herif ya. Hemen kitap bitmesi lazım abi. Kitap bitmeden hiçbir şey yapamayız. Kitap bile bu çara mana şey yapamıyor abi. Dayandıramıyor. Aşağı yok ettiler onlar. Şunu hop aldık. Ben orada ulti atsam işe yaramaz ama Nata burayı oynaması lazım. Pakiato oynuyor. Pakiato'ya hadi geldi, geliyorum yardıma.
Aferin be. Üf, öldük ya. Harley biraz sıkıntı yaratacak. Belli oldu. Harley zaten bu çarı counterlıyor. Ya bir uza sen ya. Vallahi billahi ya. Sen benim masa böyle yatarsın aşağı. Kardeşim Cyclops'un hasarıyla dalga geçilmez. Bir anda tek yersin. Şuradan biraz şeyden de alayım. Gold da alayım. Bayağı toparlarız. 350. Oo. Kaçtık abi mi? Kaçtık mı? Ya sen burayı niye alıyorsun? Çok güzel abi. Sattırdık o ona. Görürlerse yatar aşağıda, yatıramadılar. Güzel abi, güzel. Toparladık. Orada hata yapıp satması, kötü kart kullanması, pardon kötü şapka kullanması adamı yatırdı o. Pacquiao ile hiç oynamadım. İşte videosunu da izlemedim. O yüzden de korkuyorum bir tık. İntikam kardeşim. Bir daha gelirse. Nata kardeşim bu kadar kötü oynanmaz ya. Bir insan kötü oynar da bu kadar kötü oynamaz ya. Adam ikide bir kardeşim düşüremeyeceğin adama dalma ya. Ben de öldüm de onu da yatırdım yani. Gider bu oyun. <laughs> Tabii kardeşim, neden gitmesin?
Bu maç aslında bir Zhonya çeksem güzel olacak. Zhonya bu maç güzel gider. Harley kesiyor, ölüyor. Bak Harley'in önüne geçtim ben mesela. Zhonya'ya çıktım mı duramaz karşımda benim. Hasarı çok yüksek bu çarın ya. Oynanabilir. Kendini güveniyorsan oynayacaksın abi bu çarı. Taşıyabilir oyunu. Bak mesela koş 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 koş. Adam iki tane şey yedi. Direkt yattı aşağı. 1200. Ah be kardeşim. Adam yok oldu ya. Kime niyet kime kısmet kardeşim. Şuna da bir esaret patlatsam güzel olacak. Ya ben bir base atayım. Onlar bir nereden geldiklerine bir şaşırdılar da güzel oldu. Gel birlikte alalım. Sensiz almayayım hadi. Şuradan bir base atayım. Şu itemi de aldım mı direkt aslında esarete gidebilirim. Esaret de mantıklı çünkü karşıda Hylos var. Bu çar da Paquito da can çalar herhalde. Baya onun bir atlamasını aldık. Ultimizi boş boşuna kullanmamış olduk. Adama base attırdık. Ah be kardeşim, ah be kardeşim, ne oldu ya? Bir ara beni yatırıyordunuz aşağı. Adam 7 hasarı görünce çıldırıyor. Kanser oldu adam ya. Geliyor tek yiyor gidiyor. Çok güçlüsün sen ya. Ne basar? Birinin daha gençliğiyle oynamaya var mıyız? <laughs> Kardeşim level 1'de sen beni kesmiştin galiba ya. Bir şey diyeceğim mi üstüne bak gel gel.
İki kişi zar zor kestiler. İki tane ulti yedim. O halde ölmedim yani. Zar zor öldüm. Siz bekleyin ya. Siz bekleyin. <laughs> 3'te 3 attı. Maç GG abi. Çok iyi oynamadık gene. Ya bu ara neden iyi oynamadık? Çünkü oyun oynamıyoruz abi. Oyun oynamadığımızdan dolayı hakim değiliz çarlar o kadar eskisi gibi. Geçen sezon olsaydı bu maç ölümüm şu an 4 değil de maksimum 2 falan olsaydı olurdu falan. Nasıl bir tank var ya? Adam kendine övüyor. Biz göremedik kardeşim öyle şeyler daha. Büyü. Şunu alayım. Şunu aldık. Şunu da aldık mı tamamdır abi. Geçmiş olsun masaya karşı. Şu an var ya ultiyle tuttum öldü yani. Ah be kardeşim gelin artık ya. <laughs> Adam şapkaya attığı gibi şapkaya geri döndü ya. Ha öldü ya. Şapkaya atıp kesmeye çalışacak. Kardeşim o işler geçti artık, öyle olmuyor o işler. Bana oynarlar bence. Ama biz kaşınırız abi. Kaşın abi. Kaşın kaşın kaşın. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim, öyle çalıdan çıkılır mı ya? Vallahi öyle korkuttun mu abi ya? Korkuttun bizi, korkuttun. Adam hayattan soğudu ya. Bu sefer beceremedik. 870 gold. Neyse iyi abi. Maçı kazandık gibi. Sen var ya sen Harley. Seninle işim daha bitmedi.
Bizimkiler Lord'u da aldı. O Lord kafa da atar. Ya ben gittim orada kulemi de aldım. Kilimi de aldım. Sıkıntı yok abi. Şimdi o Lord'la şeyi öldürtmezsek Van Van iş yapar. 870. Koş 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 koş. Mid'i açarsak çok böyle word olur ya. Zamanım olsaydı Blue alsaydım çok güzel olurdu da. Maalesef zamanımız yok. Tankımız yok. Kardeşim böyle bir hasar yok. Böyle bir hasar. Ah be kardeşim hadi. Ah be kardeşim ya. Bitmiş oyun ya. Oyun bitmiş bitmiş. Cyclops'la da kolay kazanıyorsun abi de biraz dikkatli oynamak lazım. Bakalım bu maç kaç attık, hasar attık ama maçı o kadar yüksek atmadık herhalde. Altın aldık. 8-5-5. 5 kere fazla öldük. Bu oyun ölüm hakkı abi 2 veya 3'tü. %37. Abi ben neyim ya? Çok makine miyim kardeşim ben ya? Neyse abi. Güzel videodu gene. Güzel. İyiydi gene, iyi iyi. Neyse. Videoyu beğendiyseniz abi bir abone olup bir kanala like atın abi. Kanala ne? Videoya like atın. Sevindirin abi bizi. Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize bakın.